Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bakın, Alize iple çalışacağız. 2,5 numaralı şiş kullanacağım. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlmeklerimi atmaya başlıyorum arkadaşlar. Modelimiz 16 ve katlarından oluşuyor. 16 artı 16 diye devam ediyor. 16 ilmekle başlayacağım ben. Bir model üzerinde çalışacağım. Artı kenarları için 2 ilmek başlangıç, 2 ilmek bitiş için 4 ilmek. 3 ilmek de yine bitişe model ara modeli koymak için 7 ilmek daha ekleyeceğiz. 16 artı 16 ve katları artı 7 ilmek. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Burası bir model arkadaşlar. 1 2 3 ilmek ara modeli ekleyeceğim en sonuna. O yüzden 2 ilmek başlangıç, 2 ilmek de bitiş için 4 ilmek daha ekledim. Şöyle bir düğüm atıyorum arkadaşlar, çözülme yapmasın diye. Şişimi çıkardım ve modelimin yapılışına başlıyorum. Birinci ilmeğimi, yani birinci sıramı ters olarak öreceğim arkadaşlar, sıra sonuna kadar. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimin ön yüzünde model uygulamaya başlayacağız. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet arkadaşlar, şimdi modelimi uyguluyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. Bakın, bir ilmek ters. Bu kenarda iki ilmeğimiz var. Burada 1 2 3 ilmek, 3. ilmeğimi alıyorum. 2 ilmeğimin tepesinden geçirdim. Bakın. Birinci ilmeğimi düz ördüm. Bir artırdım, bir düz.
İpimi benden yana alıyorum. Bir ters, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek, pardon 6 ilmek ters. Bakın 6 ilmek ters. Buradaki 7. ilmeğime geldim. 1 artırdım, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ilmek çıkardım arkadaşlar. İpim benden yana 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ters ördüm. Burada yine 3 ilmeğim var. 3. ilmeğimi alıyorum. 2 ilmeğimin tepesinden geçirdim. Bir düz, bir artırdım, bir düz. 2 ilmeğimi de ters örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim arkadaşlar. Terslerimi ters, düzlerimi düz. 2, 3, 4, 5, 6 tane düz. Bakın ön yüzde ters örmüştük. Arka yüzde düz örüyoruz. Şimdi burada 15 tane ilmek çıkarmıştım arkadaşlar. Buraya geldik. İlk sırada 1, 2, 3 tane ters ördüm bakın. İpimi arkaya alıyorum. 3 tane düz öreceğim. 1, 2, 3. 3 ilmek ters, 3 ilmek düz. 3 ilmek ters. 15 ilmeği üçerli olarak arkadaşlar 3 ters 3 düz diye ayırdık. Şimdi burada 6 tane düz ilmeğim var. 2, 3, 4, 5, 6. 3 ilmek ters, 2 ilmek düz.
Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, 1, 2, 3 ilmek düz. Bu sıramda düzlerimi düz örüyorum. 5 tane ters öreceğim arkadaşlar. Bakın 3, 4, 5. 6. ilmeğimi örmeden yanındaki düz ilmeğimle birlikte bu ilmek çıkardığımız düz ilmekle birlikte ters ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın 2, 3 ilmek düz, 3 ters, 3 düz, 3 ilmek ters. Burada yine 2 düzümü ördüm. Bakın 3. düzümle yanındaki tersi birlikte örüyorum arkadaşlar. Bakın burada kaldı 5 tane tersimiz. 3 tane düz, 2 ilmek ters. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde modelimizi gördüğümüz gibi terslerimizi ters, düzlerimizi düz öreceğiz. 3 tane düz. 5 tane düz arkadaşlar, pardon. 2, 3, 4, 5. 3 ilmek ters, 2 ilmek düz. Bakın bu şekilde bu sıramızda ördük. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Devam edelim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve bir ters. Bakın burada yine 3. ilmeğimi alıyorum. 2 ilmeğin tepesinden geçirdim. Bir düz, bir artırdım, bir düz. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters. Pardon, 4 ilmek ters arkadaşlar. Bu 5. ilmekle yanındaki düz ilmeğimi ikisini birlikte beraber örüyorum.
1 2 3 ilmek düz, 2 3 ilmek ters, 3 düz, 3 ters, 3 düz. Buradaki yine 3. düzümle yanındaki tersimi birlikte ördüm. 2 3 4 tane ters. Burada yine ara modelimizi yapacağız arkadaşlar. 3. ilmeğimi bakın. Şuradan alıyorum. 2 ilmeğin tepesinden geçirdim. Bir düz, bir artırdım, bir düz. 2 ilmek ters. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters. Bakın yine buradan 3. ilmeğimizi alıyoruz. Bir düz, bir artırdım. Bir düz. 1 2 ilmek ters. Bakın burada 2 ilmek ters kalana kadar buradan kesme işlemi yapıyoruz. Bakın 3 tane düz, 3 ters, 3 düz, 3 ters. Burada yine 3. ilmeğimle yanındaki tersimi beraber ördüm. 2 ilmek ters bakın. 2 ilmek kalana kadar şu kenarlarda arkadaşlar 6 taneydi burada ilmeğimiz. 2 ilmek kalana kadar kesme işlemi yapıyoruz. İkinci ilmeğimi, üçüncü ilmeğimi aldım. Bir düz, bir artırdım, bir düz. 2 ilmeğimi de yine kenardaki ilmeklerimi ördüm. Evet arkadaşlar, şimdi modelimin arka yüzündeyim. Terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum.
Modelimin ön yüzündeyim bakın. Ve son sıramızdayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir ters. Burada yine 3 tane ilmeğim düz. 1, 2, 3. Bakın arkadaşlar devam ediyoruz. 2 ilmek ters. Buradaki 3 ilmeğimi bakın üçünü birlikte düz olarak örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters. Yine buradan 3 ilmeğimi düz olarak beraber ördüm. 1, 2, 3 ilmek ters. 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. 2 ters, 3 ilmek düz, 2 ilmek ters. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve gördüğüm gibi terslerimi ters, bakın 3 tane ters. Burada 2 düz. Bu aldığım ilmeği de düz öreceğim arkadaşlar. Bakın üçlü toplamıştık ya, bu ilmek de düz. 1, 2, 3 tane zaten düz. Buradaki en ortadaki bakın, en ortadaki ilmeğimi ters. Diğer ilmeklerimi düz. Buradaki ilmeğimi de düz örüyoruz. Pardon. 2, 3 ilmeğim ters. Kenar ilmeklerim düz. Şimdi diğer modelimizin, yani ikinci modelimizin zeminini kurmuş olduk arkadaşlar. Bakın şöyle. Umarım belli oluyordur. Şimdi modelimin kuruluşunu da anlatacağım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters. Bakın üçüncü ilmeğimi alıyorum. 2 ilmeğin tepesinden geçirdim. Bir düz, bir artırdım, bir düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ters ördük arkadaşlar. Bu 7. ilmeğimden bakın. 1 artırdım, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane ilmek çıkardım.
Yine burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ters. Yine burada modelimizi uyguluyoruz. Tabii ki bitişte bir düz, bir artırdım, bir düz, iki ilmeğimizi de ters örüyoruz arkadaşlar. Veya düz, ters veya düz. En son ilmeğimiz. Bakın ikinci modelimin de kurulumunu bu şekilde yapmış oldum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Ben bu modeli kalın iple denemiştim arkadaşlar. Kalın iple paylaşmıştım. Bir de alize iple paylaşmak istedim sizlere. Bakın çok güzel oldu. Çok tatlı bir ip model oldu arkadaşlar. Krem renkte de çok açtı. Çok şahane oldu. Ben çok beğenerek ördüm arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Daha önce bakın bu şekilde yapmıştım arkadaşlar. Kalın iple böyle oldu. İnce iple de bu şekilde oldu.